Merhaba arkadaşlar. Bugün çiğ köfte tarifi istenmişti hamur yoğurma makinesinden. Onu yapacağız. Ben bu başlığı kullanmak istedim. Bakalım olacak mı bilmiyorum. İlk defa yapacağım. Şöyle içinde bütün malzemelerini attım. Makinemi indirdim. Kaç derecede yapmam gerekiyor? 1 ile 4 arası. Yavaş yavaş başlayalım. Şöyle yapalım. Üzerine aparatını koyalım. Şöyle ilk defa yapacağız. Olacak mı emin değilim. Şimdi tarife göre yarım saat bu şekilde yoğuracağız. Bakalım yarım saat sonunda nasıl olacak. 4 derecede yoğuruyorum. Ses yoğunluğu bu şekilde. Herhangi bir hareketlenme yok. Makineyi merak edenler için. Sıyırma aparatını takmadım. İçerisindeki malzeme çok olduğu için ezilmeden tam takmayayım dedim. Şu an kendim sıyıracağım ama daha sonrasında sıyırma aparatını da takacağız. Şimdilik bu kadar. Şöyle sıyırma aparatını taktım şimdi. 4 derecede 4. kademede yoğuruyoruz. Ara ara dinlendiriyorum makineyi çünkü bir anda yarım saat çalıştırmak istemiyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Makineden çok ses geldiği için başlık kısmından elle yoğurmaya başladım. Biraz daha yoğurduktan sonra, kıvamını verdikten sonra tekrar makinede bir kere daha yoğurmayı deneyeceğim. Acaba yoğunluğundan dolayı mı çok fazla ses geldi yoksa voltajı mı kaldırmıyor? Emin değilim uzun süre kullanmayı. Bir kere daha deneyeceğiz, göreceğiz. Şöyle. Biraz dinlendikten sonra o şuradaki tıkırtı ses gitmiş. Bir nebze gibi. Ama büyük ihtimalle bu yoğunluğu kaldırmıyor makine. Daha büyük voltajlı makineler kaldırır diye düşünüyorum. Çünkü yapanlar var. Ya da ben şu an yapamadım, anlamıyorum yani. Şuradan bir ses geliyor çünkü. Çok uzun süre çalıştırdığımızda geliyor. Şu an mesela o ses yok.
Evet. O ses yine geldi. Şöyle bir ses geliyor. Yani daha önce hiç bunu yaşamadık. Hamur yoğurduk, kek yaptık, bir şeyler çırptık, hiç yaşanmadı. Büyük ihtimal yoğunluğu kaldırmıyor. Şöyle alalım. Ne kıvamda? Şöyle çiğköfte kıvamında. O yüzden yüksek ihtimalle almıyor yoğunluğu.